Merhaba arkadaşlar, 11 Ekim Çarşamba yurt dışı yarışları Güney Afrika Greyville ile başlayacak. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepinize. 7 koşulu programın ilki 14'te başlıyor. 1000 metre sentetik pistte. Yarışlar bugün için sentetikte Greyville'de. 7 atın koşacağı birinci koşu zorlu bir koşu. Performanslar birbirine yakın. Yani hepsinin geliri var. Muhtemelen taraklamak kafa burun girecek diye düşünüyorum birinci koşu. Yedili plase için tabii Richard Furry faktörü var. Richard Furry ve 5 numaraya ve 6 numaralı Mallorca Palace yeterli olacağını düşünüyorum. Yedili plaseye 5 ve 6 diyorum. İkinci koşuyla altılı ganyan başlıyor saat 14.15'te 1800 metre mesafeli maiden koşuda 9 at yarışa kayıtlı, yine çıkanlar olacaktır muhtemelen. 1, 3 ve 8 ekürü koşacaklar. Burada tek olarak önereceğim safkanda Muzi Yeni İdaresi'ndeki 4 numaralı King Bayran olacak. Koşularına baktığımda rakiplerine göre daha iyi performans sergiledi. Hem uzun mesafede tecrübeli hem de fazla koşmasıyla tecrübeli. Üçüncülükleri, dördüncülükleri de yakın ara. Yani rakipleri çok daha vasat koştu 4'e nazaran. Bugün için kazanıp meydandan çıkacağını düşünüyorum. 4 numaralı King Bayran için tek diyorum. Rakip yazmak isteyenlere de ekürülerden 8'i öneririm. Üçüncü koşu altılı ganyanda ikinci ayağı 1800 metre mesafeli dişilere ait handikap koşu. Sürprize açık koşulardan biri 2, 4, 6 at değerlendirmemi aldım. Bunların ilki 9 numaralı Hot Strike, sonra 4 numaralı Fashionizma, 11 numaralı English Promise, 6 numaralı Jollification, 7 numaralı I Am The Buzz ve 8 numaralı Shaken Not Stirred. Şablonuma yazdığım kısraklar. 3. koşudaki sıralamam 9, 4, 11, 6, 7, 8. Yedili plase için ikinci koşuda zaten 4'ü tek bıraktım altılı ganyanımla da. Yedili plaseye de 4'ü tek bırakabiliriz. Üçüncü koşuda bir şey söylemiyorum yedili plase için. Ve dördüncü koşuya geçiyorum. 2000 metre mesafeli yine handikap koşu, 9 atı izleyeceğiz. Burada da 2, 4, 6 at yazdım. Bir tekim daha var. 2 tekli bir şablon oluşturdum. 5. koşudaki önceliğim 5 değil tabii ki 4. koşudaki önceliğim 7 numaralı Last One Standing 3 kez koştu ve çim pistte koştu 3 kez. Bugün için kuma çıkacak. Önceliğim 7. Sonra 8 numaralı Blazing Light, 4 numaralı Eventidon, 3 numaralı Little Prince, 2 numaralı Night Warrior ve 5 numaralı Sugar Blast, yine kum pistte ilk kez koşacak olan 5 numarayı da son sıraya yazdım. 4. koşuda şans verdiğim atlar 7, 8, 4, 3, 2, 5. 5. koşuda dişilere ait handikap koşu 1400 metre mesafeli koşuda 11 atı izleyeceğiz. Burada 10 numaralı Safkan The Super Nova Star 3 kez koştu. İlk iki yarışında çim pistte meydandan çıkamayınca kum pistte 3. yarışına çıktı ve kazanarak meydandan çıktı. Tabii meydandan çıktıktan sonra atlar genelde kazanamıyor. Hani çok da yarışa gitmiyorlar ama iyi bir ekürünün Safkan üstünde Gavin Lerena var. Bugün için kazanacağını düşünüyorum. 5. koşuda 10 numaralı The Super Nova Star için tek diyorum. Burada 7'li plaseye de tek bıraktım 10 numarayı. 6. koşu 1400 metre mesafeli dişlerin koşacağı handikap koşu. Yine sürprize açık bir yarış. Önceliğim 9 numaralı Dame Mazona ki bu da bir önceki koşuda tek bıraktığım atın ekürüsü, 10 numaranın ekürüsü. Yine aynı şekilde 4 çim koştu. Bugün ilk kez kuma koşacak. Önceliğim 9 olsa da tek bırakmadım. Yanına 11 numaralı Star Choose. Özellikle bir önceki koşusundaki ikinciliği oldukça iyi. Bu pist ve mesafede 82.37 yaparak ikincilikte kalmıştı. 11 numara 62 kilo da olsa yazalım. Sonra 4 numaralı Flower Festival. 7 numaralı Pour Some Sugar On Me ve son olarak da 3 numaralı Kittens Boy Girls burada sürprizi yapabilecek kısraklardan biri. 6. koşudaki sıralamam 9, 11, 4, 7, 3. 7'li plase için 9 ve 11 numaralı atlar yeterli olacağını düşünüyorum.
Greyville'de koşular 17.35'te sona erecek. 1400 metre sentetikteki handikap koşuda 11 at mücadele verecek. 7 ve 8 ekürü koşuya katılıyor. Buradaki önceliğim ise ekürülerden 7 numaralı Master Blink olacak. 4 koşusunu da Scottsville'de çim pistte koştu. Bugün kum pistte çıkıyor. 7 numara önceliğim. Sonra 6 numaralı Time to Getter ki bir önceki kazandığı yarışta buradaki rakibi 5 numaranın önünde bitirmişti ama çok yakın kafa burun yani yakın ara girmişlerdi. 1-2 oldular zaten. Gavin Lerena ile yine kazanmaya yakın 6. Richard Furry idaresindeki 5 numaralı GP2000 muhakkak yazacağız. Koşuları iyi. Sonra 4 numaralı Williams Rufus Craig Zeki ile yine şanslı olabilecek bir safkanlardan biri. Son olarak da 11 numaralı Jozo Hot Snake şablonuma yazdım. Son safkan. Bu pist ve mesafede 3 kez koştu 11 numara. İkisini kazandı. Yine bugünkü jokey Calvin Habib'le de 4 kez koşup 2 birinciliği var. Zaten bir önceki yarışları 2 birinciliğinde Calvin Habib'le yapmıştı. Bugün içinde şanslı olacaktır. Son koşudaki sıralamam 7, 6, 5, 4 ve 11 arkadaşlar. 7'li plaseye tek bıraktığım safkan ise 4 numaralı Williams Rufus olacak. Oldu daha doğrusu. Değerlendirmelerim de bitti. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere.